Bazı sunumlar görmüş olabilirsiniz internette. Atıyorum bir binanın içindeki ışıklarının hepsinin değil de yavaş yavaş e, yanmış bir şekilde oluşturulmuş sunumlar görebilirsiniz. Önce salon başlıyor, sonra diğer yerler başlıyor, sonra üst katlar yanıyor derken böyle bir stop motion tarzında duran renderları bir araya getirip ufaktan sunumlar yapılıyor. Bunlar unbiased renderlarda da olabiliyor. Mesela Corona render vardır veya Maxwell render vardır. Bunların içerisindeki ışık bilgisi e, algoritması sayesinde canlı olarak bunları görebiliyorsunuz. İmkan veriyor. V-Ray beşte de yeni versiyonda da Lightmix diye bir özellik eklendi. Bu da render esnasında tam olarak olmasa bile render bitiminde bunları açıp kapatabiliyorsunuz bu ışıkları. Tabi öncesinde ben sahnemden biraz bahsedeyim size. Çok basit bir sahne hazırladım. Daha basite indirgemek için ileride zaten bir tane daha göstereceğim. Binamızı yapacağız. Şöyle bir robotlarım var ve ellerinde ışıklar tutuyorlar. Burada bir tane rectangle light var. Burada da iki tane sphere light'ım var. Orijinal kamera açıma dönüyorum ve bir kere render tuşuna basıyorum. Size low ayarlarda sahneyi şöyle bir göstermek istiyorum. Güneş ışığım kapalı. Dışarıda bir tek background ışığı var ve robotlarımın ellerindeki ışıklar ile mekan aydınlanıyor. Daha doğrusu mekan da yok ortada, robotlar aydınlanıyor. Birazdan da Light Mix'i devreye sokup bunları kontrol etmeyi göstereceğim sizlere. Render bitiyor. Evet. Render bitti. Sahne bu. Şunu biraz daha büyütelim. Şimdi bunu tek bir render olduğunu düşünün ve bütün ışıkları kontrol edebileceğimizi düşünün. Ama tabii full bir kontrol yok elimizde. Yani ışığın şiddetini e, reddet kontrol edebiliyoruz ama atıyorum shadow ayarlarını kontrol edemiyoruz. Bunu kapatıyorum. Lightmix sahneme eklemek için bir channel eklemem lazım. Bir kanal eklemem lazım. Buradan Asset Editor'e gidiyorum. Burada ne vardı? Bizim kanallarımız vardı. Render elementler vardı. Buna basıyorum bir defa ve burada Light Mix'i ekliyorum. Light Mix'i eklediğimde burada bir tane işaret vardı. Buna bastığımızda Individual Lights olarak seçenek sunmuş bana. Böyle kalsın şimdilik. Ve bir kez daha render tuşuna basacağım. Fakat biraz daha kaliteli almak istiyorum. Şuradan atıyorum, medium'a getiriyorum. Daha güzel görelim bu render'ı.
Render bitti ve Denoiser devreye girdi ve şurada sizde açılmadıysa şuradan açıp kapatabilirsiniz. Şuraya çift tıklayarak. Burada bir bölümümüz vardı. Source Light Mix'e bir kere bastığımda burada bana bazı değerler açıyordu. Bunları tabii kontrol edebilirsiniz. Öncelikle ben hepsini kapatıyorum. Kapattığımda şurada bir ayar var. Dikkat ettiyseniz Denoiser bunları sürekli hesaplayacaktır. Bir şey değiştirdiğimizde Denoiser tekrar devreye girip burada ayarlamalar yapacaktır. Environment var dışarıda background olarak. Mesela aktif hale getirdiğimde direkt arkadaki aydınlanma devreye girecektir. Mesela şu an bunu bir render olarak kaydetme imkanımız var. Buradan direkt kaydet tuşuna basabilirsiniz. Dersin başında anlattığım sunumların başlangıcını yapabilirsiniz. Bina karanlıktan aydınlığa doğru gibi veya herhangi bir karakterler aydınlığa doğru gidiyor gibi sunum yapabilir mi düşünebilirsiniz. Dışarıda environment var demiştim. Bunun rengini değiştirebilirsiniz bu arada. Ve şiddetini değiştirebilirsiniz. Burada bakın bir olarak vermiş bunu. Ben bunu atıyorum iki yapıyorum. iki yaptığımda Denoiser yine hesaplıyor şu an. Tekrardan atıyorum dört yapalım. Bakalım ne kadar etki edecek. Böyle böyle gidiyor. Fakat bazen tam temizleyemiyor. Bunu da baştan söyleyeyim. Buradaki atıyorum environment bölümü on yaparsam Denoiser çok başarılı olamayacaktır. Onu da söyleyeyim. Tekrardan ben bunu bire getiriyorum. Environment seçeneği kalabilir veya kalabilir. Ve atıyorum Rectangle Light'tan başlayalım. Rectangle Light'a bir kere bastığımda sadece beyaz robotun elindeki ışık devreye girecektir. Bu ışığın tonunu ben değiştirebilirim. Bunu nasıl yapacağım? Burada yanda bir tane gördüğünüz gibi bir color bölümü var. Buna bastığımda burada istediğim rengi seçebilirsiniz. Buraya getirebilirsiniz. Değişik tonlar yakalayabilirsiniz. Çalışma ile ilgili daha çalışma tonlar elde edebilirsiniz. Bu kadar koyuya çekmeyin. Mutlaka aydınlıkta kalması lazım. Mavi tonu veya herhangi bir tonu vermesi için. Tekrardan şuraya getiriyorum. Daha değişik tonlar elde edebilirsiniz. Bir disco yaptığınızı düşünün. Bir sürü spot ışığınız var düşünün. Bunları bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Mesela neden olmasın. Ben tekrardan bunu cancel diyorum. Reset haline getiriyorum. Beyaz olarak kalsın şu an. Atıyorum bunu render olarak kaydettim diyelim. Tekrardan Sphere Light sıfıra basıyorum. Buna bastığımda diğer diğer robotun elindeki ışık da aktif hale gelecektir ve tekrardan bir render daha elde etmiş olabilirim. Bunun dışında son ışığımız olan Sphere Light bir olarak da bu robotun elindeki ışık da devreye giriyor. Ve hepsi full olarak açılıyor. İster karanlık olarak bırakabilirsiniz, isterseniz de environment'ı devreye sokabilirsiniz. Direkt biraz daha mavi ışık kendini gösterecektir. Başka tonla da getirebilirsiniz tabii ki.
Başka dediğim gibi resetlemek için burada ne var burada? Ufak bir üçgen tuş vardı. Atıyorum ben bunu buradan da yapabilirim. üç yaptığımda yapacaktır. Buradaki aydınlanmayı da buradan geri getirebilirsiniz. Küçük bir üçgen vardı burada. Mouse'un sağ tuşuyla bastığımda direkt resetledi. Yani bire dönüyordu. Buradaki renkleri de bozduğunuzu varsayıyorum. Şuradan bunu biraz daha sarıya getiriyorum mesela. Bu hangisiymiş bu arada? Environment'mış, pardon. Şuraya özellikle bakacaktım. Yanlış yere gittim. Buna geliyorum. Bunu da biraz daha düşürüyorum. Düşürdüm, düşürdüm. Biraz daha düşürüyorum. Niye göstermiyor? Evet, şimdi devreye girdi. Biraz daha çekmem gerekiyormuş kırmızıya doğru. Bu arada bunun içerisinde bazı presetler de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Hemen şu altta presetler var. Atıyorum. Bunun elindeki ışığı ben candlelight, yani mum ışığına çevirebilirim. OK dediğimde ve tonu daha sıcak bir hale gelecektir. İsterseniz buradan Sphere Light'ın değerini de buradan arttırabilirsiniz. iki veya üç yapabilirsiniz. Daha da şiddetli olacaktır. Hatta dört yaparsak yine de daha fazla olacaktır. Tonları değiştirebilirsiniz. Bir render'dan birçok ışık şiddeti üretebilirsiniz. Kendi içinde ışığın şiddetini üretebilirsiniz. Tabi reset'e basmak için direkt mouse'un sağ tuşuyla buna bastığınızda direkt resetlenecektir ve eski haline dönecektir çalışma. Aynı zamanda burada geçen derste gösterdiğim lens efektler de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Lens efekti aktif hale getiriyorum. Bütün ışıkların üzerinde bazı efektler ortaya çıkacaktır. Şunlar gibi. Ve bu gücü biraz daha arttırırsanız da daha farklı efektler de elde edebilirsiniz. Tabii çok abartmayın bunu. Çok fazla yükseltmeyin benim yaptığım gibi. Tabii sizin gözlerin keyfine değişir ve render'ın çözünürlüğüne göre bu efektler değişken olacaktır.